Başı diyorsunuz gücü sembolize eder. Güçlü ol. Peki hayat ama inişler çıkışlar inişler çıkışlar, sabırla gidersen zirveye ulaşırsın.
Çok güzel bir felsefesi var bu yani gerçekten.
İşte o felsefeyi bugün insanların amaçsız bir şekilde olması bugün insanları üzüyor. Yani bir gencimiz bugün niye sıkıntılı? Hayata bir anlam veremiyor. Niye yaşıyorum ben diyor ya. O zevki yaptım, bunu yaptım, ettim. Sonrası yok. Ama kişi bugün kadın Tunç Bey daha doğarken öleceğini bilir. Ve buna göre der ki ölümlük dirimlik diye bir halıyı kenara koyar. Kaç tane evde kaç kişi varsa. Ve o sandığında bekler. Ölüm geldi, vaki oldu. O eğer kimse cenazemi kaldırmazsa bunu satın, kefen alın, mezarcı parasını verin, ihtiyaçlarımı karşılayın. Verirlerse gidin camiye hediye edin.
O çok güzel.
Şimdi hayata aslında şuradaki olayı bir şairanenin bir şiir, yani şairin şiiri gibi buradakilerin hepsinin bir anlamı ve ifadesi var.
Evet.
Yani kişi ya ben de buraya bir şey yapayım ya diye yapmamış. Ya burada bu düşünmüş, taşınmış, felsefesi, mesajı var.
Bir mesaj var.
O zaman öyle güzel olur. Yoksa siz dağılın kardeşim bakalım sen oraya sen oraya diye rastgele bir şey yok. Hayat rastgelelik değil yani. Hayat istikamet, hayat matematik. Hangi yer ne kadar nerede nasıl olacak? Ölçü bunların üzerine olmuş. İşte bütün bunları bizler yıllar boyunca ben başkanlık yaptığımda da yani bir şehrin markası olan bir hale dönüştürdük. Evet. Yağcıbedir şu anda Türkiye'nin yüne yün olup en pahalı halılarından birisi. Sebep malımızın değerini biliyoruz. Malınızın değerini siz şehir olarak bilirseniz bu da değerli oluyor. Bizden daha kıymetli, daha böyle kaliteli halılar var ama o şehrin yerel yöneticileri ona sahip çıkmadığından dolayı bugün anlamı bile yok. Daha kaliteli olabilirsiniz ama değerini bulmazsa, siz değerli hissettirmezseniz o olayı, başkaları da o değeri size vermez. Onun için bugün önemli olan şu: geçmişimizde, kadim kültürümüzde ne varsa, hani pergelin bir ayağı burada olacak, bir ayağı da bütün dünyada güncel olarak ne varsa ilimde, fende, bilimde bunları algılayacak hadise, inovatif dediğimiz işlere doğru yönelecek.